Eğer oyları çaldırmazsak bu iş bu sefer biter. yirmi seneyi çaldılar. Bir yirmi sene daha çalamayacaklar. Zaten çalarlarsa İran'a döneriz. Ee, İran bizden daha iyi. Ben İran'a gittim bir ay evvel. İran'da burada L G B T diye artistlik yapıyorlar ya. Orada devlet cinsiyet değiştirmeyi teşvik ediyor. Parasını veriyor o beğenmediği mollalar. Ama bunların hepsi L G B T'li. Yani hepsi böyle. Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi altı yaşındayım abi.
Ha, yirmi, he, sen al, senin yirmi senen gitti, benim de gitti. Şimdi bunlar para bastı değil mi? altı sıfır attıktan sonra yeni para bastılar. Ne yaptılar? iki yüz elli yüz. Ben on sekiz yirmi sene otel yöneticiliği yaptım. elli lira, bildiğin o elli lira. Bak döviz bürosuna git, aynı elli euro. iki yüz lira da aynı beş yüz euro. Bizim bir lira onların iki eurosunu taklit ederek yaptılar. Ve Eminönü'nde o es-, esnaflar, o kapkaççılar elli lirayı taksiciler, elli lirayı elli euro diye verdiler bu müşterilere. Yani o zaman eşitti. elli lira elli euro aynı paraydı. Şimdi yirmi katı. Bunlardan bir cacık olmaz. Bunların zaten oy verenler de tatlı su kurnazı. Akıllı geçinen, öyle söyleyeyim. Etrafında kimse kalmadı. Zaten ikisinde sağlık sorunu var. Bu sefer yıktık yıktık. Ya her türlü pisliği yapacaklar. Bak her türlü pisliği yapacaklar. O gün çok dikkatli olmak lazım.
Vatandaş bunun üstesinden gelebilir mi abi?
Ee, gelir yalnız şöyle bir şey var.
Önemli olan konu bu aslında.
Bunlar büyük provokatör. Ee, bunların çok iyi bir e, saldırgan tetikçileri var şu anda polisten hariç. Ee, sandıklara saldıracaklar. Sandıkları darmadağın etmeye çalışacaklar.
Tam müsaadenle şunu da ekleyeyim, öyle birlikte birleştirelim konuları.
Islak imzaları. Hı.
Süleyman Soylu şöyle bir açıklama yaptı.
Süleyman Soylu,
Y S K'nın onay vermemesine rağmen seçim sandıklarını polis ve jandarmanın götüreceğini açıkladı.
evet.
Y S K'nın aykırı bir şekilde.
Hiçbir şey yapamayacaklar arkadaşım. Hiçbir şey yapamayacaklar. Sandıktaki arkadaşlar onların hepsinin ıslak imzalarını alacaklar. Fotoğraf çekmek yok. Video çekilecek. Videoyla bunları yapacağız. E ne olacak? Sen oraya gidip oy kullanıyorsun. Altta iki yüz tane oy kullandı gözüküyor. Adam yanına bir tane sıfır koyuyor. iki bin tane oldu. Anladın mı? Yani mesele bunların e, hırsızlığı. Zaten hepsini hırsızlıkla yaptılar. Yani benim cebimden çaldılar, senden, ondan geleceği çaldılar. Üniversiteye giren çocukların imtihanlarını çaldılar. Hesap verecekler ama bak Amerika herkes kızıyor ediyor ama bir senti bile bir bankadan bir bankaya transfer ettiğin zaman onu görüyor.
Kayıt altına alıyor.
Tabii ki. E şimdi WhatsApp'ta sen e, konum atıyorsun, takip ediyorsun değil mi? Bu en basit örneği. Senin aldığın nefesi takip ediyorlar. Niye gidemiyor Amerika'ya? Sebep? Bütün mal varlığını açıkladılar. Halkbank dosyası açıklanacak. Reza Zarrab'a orada vatandaşlık verdiler. Bütün E, pislikleri ört, öttü. Adamın yüzünü değiştirdiler. Başka kimlik verdiler, duruyor. Bunların hiçbiri Amerika'ya gidemez. Bak. Bunların hepsi emanetçi. Avanelerin bak. Hepsi Portekiz vatandaşı oldu. Bak dikkat et, özellikle altını çiziyorum. Portekiz vatandaşı.
AK Partililerden bahsediyorsun.
Evet. AK Parti'nin avaneleri. O fabrikaları peşkeş çekilenlerin hepsinin çocuklarına bak. Hepsi Portekiz vatandaşı. on beş Temmuz'da uçak yok falan filan diyorlar ya, hikaye onlar. Üzerlerine kayıtlı bir tane mülk yok. Bak, üzerlerine kayıtlı bir tane mülk yok. Otellerden tut fabrikalara kadar hepsi kiralık gözüküyor. En ufak bir şeyde hepsi isim değiştirecek. Kaçırdılar. İngiltere'de inanılmaz villaları var. Öyle böyle değil yani. Öyle böyle.
E abi en vatansever bunlardı.
Ve şunu söyleyeyim sana. Hayır hayır.
Niye Portekiz vatandaşı oldu?
Şöyle söyleyeyim sana. Ve bunlardan bir tanesi eski FETÖ'cü. Bir tanesinin şu anda İngiltere'de bankası var. Bankası var. F ile başlayanlardan, adı da F ile başlayan kel kafalı bankası var İngiltere'de. Yani artık bunlar öyle bir götürdüler ki. Yani Allah büyük, inşallah bu oradan geri dönüş olacak bu paranın fazlasıyla. E sürünüyorlar işte. Bir tanesi can çekişiyor, bir tanesi Alzheimer olmuş, konuşamıyor. Ne varsa gençlerde var. Yani bu Suriyeliler oy kullanacak. Yani artık kimden medet umuyorlar? Öyle ya da böyle biz bunu alacağız kardeşim ama e, İstanbul Belediye seçimlerindeki, Ankara Belediye seçimlerindeki gibi malına sahip çıkacaksın. Yani çal, çalmadılar mı? Çaldılar. Biz de, ben de sandık görevlisi yaptım o zaman. E, ben eve gittim. Seçim sonucu açıkladı. Daha benim sandık açılmamıştı ya. Açılmamıştı. Anlıyor musun? Yani e, gençlere çok önem iş düşüyor. Fakat burada e, kolluk kuvvetleri de bunlardan. Yani o oyu orada nasıl saklayacağız, nasıl şey edeceğiz? Ben onun bir tek ondan korkuyorum. Yani çünkü bunlar ne biliyor musun? Böyle e, suratına tükürüyorsun, yağmur yağdı diyor.
Elhamdülillah.
Bir şey diyorsun, sonra bir anda FETÖ'cü biz olduk anasını satayım. Lan yatıp kalkan sizsiniz, kandırılan sizsiniz. yirmi sene apartman mı yönettiniz kardeşim, ülke yönettiniz ya. Ya benim kapıcım sizin yaptığınızı yapmadı ya. Böyle bir dünya yok. Yani hep kandırılan sizsiniz.
Devlet kandırılır mı abi? Aldatılır mı?
Öyle bir dünya yok. Yapamıyorsan, beceremiyorsan çekeceksin kardeşim kenara. Çekileceksin yani. Sen ne demek ya? Ben kandırıldım. Yok on yedi yirmi yedi Aralık'tan evvel. Ayakkabı kutuları bilmem neler. Bu videolar, o Sedat'ın videoları, bu Ali'nin videoları.
Ali Yeşildağ'ın videoları.
E kardeşim bir tane savcı görevlendirsene. Bak ben Konya'ya maça gittim kardeşim, tamam mı? Konya'ya maça gittim. Maçta yanıma bir tane e, yemek ısmarladılar bize orada, bir arkadaş grubumuz. Bir tane çocuk oturdu. Öyle böyle derken soda istedik. Abi ben gideyim alayım dedi. Gitti aldı geldi sodayı. Ben de sevdim çocuğu yani, böyle temiz pak suratlı bir çocuk. Dedim kardeşim dedim sen ne iş yapıyorsun dedi. Ben dedi savcıyım abi dedi bana.
Bana soda aldı gitti. Yani bu adam savcılık yapıyor. Tepeden buna baskı yapınca ne yapacak bu herif? Bağımsız kendi kafasının kendi şeyine göre karar verebilecek mi? Veremeyecek. He, ama ne olacak? Bunlar kendi aralarında birbirlerine girecekler. Nasıl biliyor musun? Şöyle, AK Partiliyim sen de, ben de AK Partiliyim. Sen çok zengin oldun. Ben hala yerimde sayıyorum veya üç beş avantam var. Bunların karıları birbirlerine girecekler. O diyecek ki o Range Rover'a biniyor. Biz niye hala Doğan'a Şahin'e biniyoruz veya Toyota'ya biniyoruz? Böyle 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 bak. Ne oldu? Berat boşanmış karıdan. Nagihan boşandı. Hepsi bunları bitirecek olan bunların karıları. Başka bir bok değil. Gençlerin...
Yani vatandaş açısı yağlarken zenginlik kavgalarını mı göreceğiz abi?
Abi canım onu göreceksin. Şu anda kaçırdılar malı. Şu anda ortada bir para yok ki bunların kaçıracağı. Hepsi bak Binali'nin oğlu. Nerede kardeşim bu? Bu Fenerbahçe stadının etrafında Kurbağalıdere'de eski villaları topladı hep. Niye? Marina yapılacak diye. Ne oldu? Patladı, sattı, kaçtı gitti. Hepsi sattı, kaçıp gidecek. Bitti. Onlar da filmin sonunu biliyor. Ha, AK Parti'nin içinde bazı şeyler var. Onlar gemiyi terk ettiler böyle Sevilay gibi, Nagihan gibi. Ama torniston olmaz. İşte önce bunları bitireceksin. Medyayı bitireceksin. Medyayı eline geçirdi. Tamam mı? C N N utanıyordur be. C N N tüpçünün elinde diye utanıyordur. Kahveye çevirdiler C N N'i. O Zafer Şahin E Y T'liyim diye şey yapıyor millete. Yazıklar olsun bunlara ya. Ya şuradan şöyle yukarıdan aşağı doğru yürü. Bir tane gülen adam görebilecek misin? Ya bir tane suratında gülümseme yok ya. Cep telefonunu çıkart. Lan eşşoğlu eşeğin çocuğu. Ben gençliğimde yirmi tane ülkeye gittim. Yöneticilik yaptım. Bunu yaptım. Bizim bu gençler buradan İstanbul'u şey yapamıyorlar ya. Buradan bir tane vapur biniyorsun, karşıya geçiyorsun, geliyorsun. İki tane sandviç yiyorsun. iki yüz liram para gidiyor. Dün alışveriş yapıyorum. Bir tane ufacık çocuk önümde. Hem de öyle uyduruk. Yani bunların marketlerinde bir sosis aldı, bir yağ aldı, bir de patates kız aldı. Üçü. yüz iki buçuk lira tuttu ya, üç parça şey. Kız yüz lira verdi, getireyim parayı abi dedi. Ver, yok dedi, veremem dedi, haklı. Ben çıkarttım cebimden verdim ya. Ha, onu yap, bunu yap. Ondan sonra da kim aç diyor. Allah belasını versin hepsini ya. Yani inşallah yani bu sefer devrilirler ama devrilmezlerse çocuklar bir yirmi seneye daha kaldıramaz bu ülke. Hakikaten kaldıramaz yani.
Erdoğan biraz seçilse ne olur abi?
Erdoğan bir daha seçilirse bir tane genç kalmaz bu ülkede. Kalmaz. Gider abi, ne işi var yani? Ben bile gitmeyi düşünüyorum ya. Ne işim var benim burada ya? Benim halim vaktim yerinde. Giderim anasını satayım. Amerika'da yaşarım. Ne olacak? Fransa'da yaşarım. İngiltere'de yaşarım. İki tane lisan biliyorum ben. yirmi sene otel yöneticiliği yaptım ya. Niye dönsün abi adam buraya? Adam yüz lira, yüz dolar bozduruyor. iki milyar ya. E, elin Suriyelisi burada geliyor oy kullanacak. Ya benim vatandaşlığımı sattılar ya. Böyle bir şey var mı? Ya sen hastaneye gidiyorsun. Dok- hastane yaptım. Kardeşim bak sen o parayı aklamak için yaptın bunu. Sen bina yaptın, içi boş. İçi boş. Tüp kuyruğu vardı, yağ kuyruğu vardı.
O hastaneyi ne kadara yaptığın aslında biraz da biraz.
Evet. Geri zekalı ya. Sen neydi onun adı? Yok eskiden o mu vardı, bu mu vardı? Yok biz elimizde Mızrak kıçımızda yaprakla dolaştık yani, öyle mi? Ciddi anlamıyorum ya, bunlar ne içiyorsa ben de iç, istiyorum ondan içmek. Çok güzel kafa yapıyorlar yani. Hakikaten öyle çocuklar yani, bir tane A K P'liyle konuşun. Alın karşınıza, ikna edemezsin. Ya Allah'tan sonra o diyen bir adam ya. Bak ben sana ne diyorum biliyor musun? Bak ben dokuz yaşından beri oruç tutan bir adamım. Hiçbir cumayı kaçırmayan bir adamım. dört senedir ben cuma namazına gitmiyorum. dört senedir de e, oruç tutmuyorum. Neden de? En son gittiğim cuma namazında hocayla kavga ettim.
Ali Erbaş mı?
Çıkmış orada, yok o öyle.
Siyaset mi girdi abi?
Öyle abicim yani sen oraya cam... Oğlum kardeşim orası ibadethane. Sen Ankara'dan eline yazılı kağıdı okuyamazsın kardeşim orada. Okuyamazsın kardeşim, orası ibadethane ya. Ya git sen Antoine Kilisesi'ne dolu. Niye? Kimse sana karışmıyor. Mumu da orada, parası da orada, alıyorsun, kimse almıyor sana. Ya sen burada camide yardım parasının kutusunun üstüne kilit koyuyorsun lan. Ya ayakkabımı çaldılar lan benim camide. Neyinden bahsediyorsun? Hangi dinden, imandan bahsediyorsun ya?
Abi din ve siyaset ayrılsın diyenlere dinsiz demek ne kadar doğru?
Abicim hepsi dinsiz bunların.
Şimdi bunu dediğim için dinsiz mi olur?
Bunların dini... Hayır canım, bunlar dinsiz.
Bunu diyenler mi dinsiz aslında?
Kardeşim muta nikah diye nikah çıkarttılar. Ondan bundan yatıyorlar, kalkıyorlar. Ondan sonra ko ko kocama diyor kadın beğeniyorum diyor. Bilmem ne diyor. Yani böyle bir iş var mı ya? Ya hani biz marjinaldik? Ya hani biz marjinaldik ya? Binali'nin oğlunu görmüyor musun? Keremcan, Kerimcan mıdır nedir onunla?
Kerimcan Durmaz.
Ha, onunla. Nasıl oluyor bu iş abi? Hayır öyle bir dünya yok. Yani bunların avaneleri var. Niye biliyor musun? Bunların yüzde otuz bir kitlesi var, tamam mı? Ne olursa olsun buna verir. Niye verir biliyor musun? İşi bozulacak çünkü. Yüzde onda Suriyelileri topladı. Yüzde üçte püsküvit var. O zaten rezil etti. Ya H D P'ye laf ediyor bilmem ne diyor. Ulan senden fazla oy almış bu herif ya. İşinize gelince seksen beş milyon bir, işinize gelince millet terörist. Yok ya. Var mı öyle bir dünya? Yok. Ama bunlar var ya, bunlar var ya, bunlar var ya.
Abi Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu dün bir mitinginde terörist Kemal diyerek yuhalattı.
Ne bu ya abi?
Orada binlerce insana terörist Kemal diye bağırdı.
Yapsın. Yapsın.
Sence bu ne anlama geliyor?
Yapsın. Yapsın. Son çırpınışları ya, istediği kadar bağırtsın. Abicim o adamı ikna edemezsin sen.
Vatandaşı gerer mi?
Yani bunların kafa değişmez. Niye biliyor musun? Bak ayaklar baş oldu bu ülkede. Bak hep bizim zamanımızda böyle senin annenin, babanın, benim e, alt tabaka. Alt tabaka bir anda üst oldu. Ne oldum oldu, ne oldum delisi oldular. Yani onu oradan nasıl kopartacağız, bunu buradan nasıl kopartacağız? Şimdi mesela balık düşün. Balık hafıza bak. Balıktan örnek vereyim sana. Balık. Balık açlıktan ölmez kardeşim. Çok yemek yerse çatlayarak ölür. Bunlar o durumda. Bir de balık hafızası var. Bunlar daha dün yediklerini unutuyorlar. Anladın mı? Sen kimsin lan? Bir tane yüzüğümden geldim dedin. Ne oldu? Ha bak şunu da şunu da takdir ediyorum bak. Seni sarayda yaşatacağım diyen tek adam bu ve gerçekleştiren tek adam da bu. Anladın mı?
Karısına verdiği sözü tuttu. Seni sarayda yaşatacağım dedi, yaşattı. Biri temizliğe gidiyordu evlere. Biri minibüs şoförüydü. Hani diploma? Nerede? Diploması nerede? Yok. Niye yok? Niye çıkartamıyorsunuz? Ulan şu anda o diplomayı çıkartacak kimsenin şeyi yok mu?
Bir diploma paylaştı Y S K abi, ona güvenmiyor musun?
Senin senin bir tane üniversite arkadaşın olmaz mı kardeşim?
Y S K diplomasını paylaştı ama.
Paylaşsın. Bir tane üniversite arkadaşı çıkart bana. Yok mu senin? Tek başına mı okudun sınıfta?
Belki yalnız takılmayı seviyordur abi.
Ee, ama işte ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer adam gibi savcılar iş başına gelirse bunun attığı bütün imzalar geçersiz sayılacak. Anladın mı? Evrakta sahtecilik bitti. Daha bunun lamıcımı yok. Bir tabii ki yargılanacaklar.
Yargılanırlar mı abi?
Öyle böyle yargılanmayacaklar. Af istiyor zaten. Sen zannediyor musun ki FETÖ bitti? FETÖ hala bunların işlerinde. Hala işlerinde.
Çok teşekkür ederim.
Yani o varank marank böyle duran herif FETÖ'nün karşısında bakan. TOGG'un fabrikasını yaptık diyorlar. Niye gösteremiyorlar? yirmi tane TOGG var piyasada. Ülke, şehir şehir gezdiriyorlar TOGG'ları. Hani göster aç. Ulan götünde don yok. on liran yok. Bir buçuk trilyonluk TOGG'a bineceksin öyle mi? Bırakın bu işleri arkadaşlar. Herkes her şeyin farkında. Allah izin verirse eğer oyu çaldırmazsak, bak yine tekrar ediyorum, çaldırmazsak bunlar otuz beşi geçemez. Geçemez. iki kere iki dört.
Ben Kemal geliyorum. Geleceğiz abi, başka yolu yok.
Dik, dikkat edin kendinize.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ee, bu manyaklarla da uğraşmayın öyle gelip sizi taciz etmek isteyen olursa. Telefonunuzu soran olursa da cebinde on lira var mı diye sorun. Tamam?
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun abi. İyi günler. Abi seçime dair fikirlerinizi alalım kısaca.
C H P gelecek abi. Bundan daha iyi olur yani.